Halhalı zeytini Hatay'da hemen her öğün tüketiliyor. Bu yeşil lezzete arkadaş kıpkırmızı narsa dönüştüğü birikimle, yani nar ekşisiyle Hatay'ın dillere destan yemek kültürüne tat katıyor.
Geldi Eylül çatladı nar diye bir şairimizin sözü de var. Yani güz ayında narlar çatlamaya başlayınca, yani artık kendi kabuğuna sığamaz olmaya başladığında nar hasat edilir. on bir kilogram ile on üç kilogram arasında değişebilir narın cinsine göre. Nardan bir kilogram nar ekşisi elde edilir. Ve bu genellikle geleneksel olarak bizim büyük kazanlarımızda, teş dediğimiz bakır kazanlarda, kalaylı kazanlarda odun ateşinde ezilmiş, tanelenmiş ve suyu sıkılmış, süzülmüş nar suyu yüzündeki köpüğü alına alına, savrula savrula belli bir ateş derecesinde pişirilir.
Nar tanelerinin ekşi özü Hatay mutfağının eşsiz lezzeti. Antik dönemlerden bugüne üzerine efsaneler yazılan nardan, büyük zahmetlerle elde edilen nar ekşisinin kahverengisi birikimin göz bebeği. İşte tüm bu bereket ve birikim ürünleri Hataylı kadınların güç birliğiyle tüm Anadolu'ya yayılıyor. Özellikle altı Şubat depremlerinden sonra organize olan kadın kooperatifleri canla başla coğrafi işaretli ürünlerden yöresel lezzetler üretiyor, paketliyor ve satıyor.
Depremden önce ev hanımıydım. Deprem gecesi başladı bizim hikayemiz. Deprem gecesi spor salonunu Kaymakam Bey halka açtı ve insanlar burada barındılar bir kırk kırk beş gün kadar. O insanlara biz burada yardımcı olduk. Ekibimin hepsi komşularım. Onlardan yardım istedim. Daha sonrasında insanlar çadırlara, konteynerlara yerleştikten sonra bir derneğin bütün yardımları buraya geldi, spor salonuna geldi. Biz buradan bütün Hatay'a bunların dağıtımını yaptık. O yardımlar da bittikten sonraki süreçte valiliğin projesini duyduk ve bu projede yer almak istedik.
Yani bütün ilçelerdeki, illerdeki bütün kadın kooperatiflerinin ürettiği ürünleri biz buradan alıyoruz. Bazı kontrolleri yaptıktan sonra sistemimize düşen siparişleri biz buradan paket yapıp Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz.
Dayanmanın çok zor olduğu günleri dayanışmayı hissederek aşmaya çalışan kadınlar, hiç beklemedikleri bir zamanda meslek edinmenin de şaşkınlığı içinde. Artık umut dolu hedefleri var.
Hala acımızı içimizde yaşıyoruz. Kendimizi daha iyi hissediyoruz, daha mutluyuz. Yani kadın mutlu olunca evin psikolojisi değişiyor. Aslında çocuk da daha mutlu büyüyor. Şimdi bana diyecekler ki kooperatif kur, işte bir ajans var, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı, gelecek sana şu kadar para verecek, şöyle bir depo yapacak, bunu sağlayacak. Derdim ki yok, yani böyle bir şey olamaz. Niye yapsın bu insanlar bana bunu? Ama bunu yaşıyoruz şimdi. Böyle bir şey var ve bu bizi gerçekten ayakta tutuyor. En azından şu dönemde biz kendimiz hiçbir şey yapamazdık. Yapamazdık. Yıkık bir şehir, enkaz, yapı mümkün değil, yapamazdık. Ama birilerinin bize inanması, hani biz arkandayız, sen bu işi yap, biz seninleyiz, hani senin sesini duyuracağız. Bu çok güzel bir şey. Hatay'ımızın bütün ürünlerini tüm dünyaya duyuracağız. Bunu yapacağız. Biz kadınlar istersek yaparız, güçlüyüz.
Coğrafi işaretli halhalı zeytini, nar ekşisi, acı tatlı salçalar, sürk peyniri, çeşit çeşit reçeller, tatlı atıştırmalık kömbe. Hepsi tüm yurda dağıtılıyor. Hassas ürünlerin bozulmadan saklanması içinse Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı devrede.
Sıcak olduğu için hava, ürünler biraz böyle bozuluyor, zeytinler yumuşuyor. Bizim bir soğuk hava deposuna, bir iklimlendirmeye ihtiyacımız vardı. Bu proje bunu karşılayacak. Bu proje sadece bize değil, bu elli bir kooperatifin kadınlarının ürettiği ürünlerin daha sağlıklı bir şekilde evlere ulaşması için destek olacak.
Hatay Valiliği koordinasyonuyla kadın kooperatiflerine destek verildi. Kadın kooperatiflerimiz şu anda coğrafi işaretli ürünlerimizi üretiyorlar, paketliyorlar ve dijital kanallarda satış ve pazarlamasını yapmaktalar. Biz de kadın kooperatiflerinin kapasitelerinin geliştirilmesi ve markalaştırma çalışmalarına destek vermek için faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
DOAKA, yani Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın faaliyet bölgesinde pek çok alanda desteği var. Coğrafi işaretli halhalı zeytininden depolamaya onlarca proje. Bu desteklerle Anadolu'dakilerin gücüne güç katılıyor.